Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan beş puan üzerindeki yani yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin seçmenin oylarına muhalefet de talip. Hatta şimdiden Oğan'ı yakın markaja aldılar bile. Peki Oğan'ın milliyetçi ve ulusalcı olan seçmeni P K K ile FETÖ ile birlikte yol yürüyen, e, işbirliği kuran seçim için e, Kılıçdaroğlu'na, Millet İttifakı'na destek verir mi? İşte uzmanlar bakın ne diyor.
Milliyetçilerden zırnık oy alamazsınız. Bak bir oy alamazsın. Bir. Ben vermedim ya.
Muhalefet cephesi geç de olsa H D P ile işbirliğinin milliyetçi ve ulusalcı kanadı kaybettirdiğinin farkına vardı.
İkna edemedin kardeşim beni. Bitti. Sınıfta kaldım. Sen benden alamazsan kimden alacaksın?
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda o seçmene ihtiyaçları var. Tam da bu yüzden iki milyon sekiz yüz bin seçmenin oyunu alan Sinan Oğan muhalefetin yakın markajında.
İstişare yapacağız arkadaşlar. Yol arkadaşlarımı davet ettim. Bu istişarelerimiz devam edecek ve en kısa sürede inşallah bir neticeye varacağız.
Peki Sinan Oğan ikinci turda kimi destekleyecek? Oğan istişare yapıyoruz dedi, yol arkadaşlarıyla alacağı ortak kararı işaret etti.
Bizim analizlerimize göre Sinan Oğan'a oy veren seçmenler içerisinde bir genç seçmen var. Önemli bir kısmı Muharrem İnce'yi e, söylüyorlardı. İkinci turda Sinan Oğan'ın oylarının önemli bir kısmının Sayın Erdoğan'a gideceğini öngörüyorum ben.
Yani bunu da aslında seçmen profilinin milliyetçi olmasına bağlı.
Evet, Sinan Oğan yine milliyetçi bir e, e, siyasetçi olarak kampanyasını yürüttü.
Siyaset bilimcilere göre Sinan Oğan'ın tabanı milliyetçi genç kesim. Bu sebeple Yedili Koalisyon'un H D P ile el ele verdiği mevcut tabloda o oyların tamamını alması mümkün gözükmüyor.
Zaten bu seçmen ilk turda oy verecek olsa Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verirdi. Eğer e, muhalefetin adayına oy vermiyorsa birinci turda zaten vermeyecekti. Oy vermemelerinin en önemli nedenlerinden birisi Millet İttifakı'nın ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun H D P meselesinde, FETÖ meselesinde e, ve P K K terör örgütüne yönelik olarak çıkıp da net bir ifade kullanmamasıydı. Burada e, yerlilik ve millilik ekseni üzerinden Türkiye'de bir eksen oluştu. Erdoğan'a bir şekilde mesafelenmiş seçmende de bu yerlilik ve millilik meselesi önemli.
Erdoğan'a sahip çıkan Türkiye'ye teşekkürler.